Buyurun.
Hande Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uçakla yine zirvedesiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Her şey çok güzel gidiyor.
Tarzınız da çok güzel. Bunun yeni bir tarz mı? Albüm öncesi.
Ya yurt dışındaydım. İki günlüğüne yurt dışına gittim. Konserler için evet değişik bir şeyler aradım. Orada güzel alışverişler yaptım.
Evet.
Bu aksesuarlardan falan aldım. Sahnede, sahnemi sürekli yenilemek zorundayım. Çünkü sürekli sahnedeyim. Yaptığımı tekrarlamayı da sevmiyorum. O yüzden bu aksesuarlar yeni.
Evet.
Yurt dışından.
Film karakteri gibi olmuş. <laughs> Çok var mı öyle bir Mad Max karakter?
<laughs> Ya film karakteri gibi aslında yani animasyon gibi oluyor bazen kostümler hakikaten. Seviyorum kendimi, o güçlü karakterlerden biriyim herhalde ama hangisiyim bilmem, siz benzetin.
Evet. Yeni albüm de geliyor.
Yeni albüm zaten çıktı, klipler geliyor şimdi.
Sabırsız. Klip.
Yeni klipler geliyor.
Evet. Yeni şarkı. Yeni klipler geliyor.
Ama biz yeni şarkı da yapıyoruz tabii. Mesela dün yaptık yeni bir şarkı. O yüzden artık yeni bir şey ne zaman çıkarırım bilmiyorum ama sürprizlere devam ediyorum.
Hmm.
yirmi yedisindeki konsere hazırlanıyorum bir de. O önemli şu anda benim için. Kuruçeşme konseri var. Sezonu kapatacağız artık. Harika bir yaz geçti. Bu kadar. Onun dışında yok, yapamadım.
Tatil yapabildiniz mi?
Yok.
Neden efendim? Çok işlerden dolayı mı?
Çünkü pop müzik tatilde değil. <laughs>
Son olarak da burada
Ee, yani çok çalışıyorum, çok üretiyorum. Ee, çok işim var. O yüzden çok yoğun konserler geliyor. Hiçbirini geri çevirmedik. Tatili ben Eylül-Ekim'e attım. Yani bu ay sonunda bir iki tatil yapacağım. İki gün önce de zaten yurt dışındaydım. Ya benim için çalışmak aslında tatil yani.
Evet.
Gerçekten çok keyifle yapıyorum işimi.
Bir de burada uçağa bindiniz. Uçak size çıksaydı ne yapardınız?
Evet. <laughs> Birine hediye ederdim herhalde ya. Yani evet, bağış gibi bir şey olurdu.
Bağış.
hayvan hakları ile ilgili paylaşımlarınız çok konuşuluyor. Bugün burada olmanızın bir sebebi de bu aslında.
Evet. Tabii hayvanlara destek olmamız lazım.
Ee,
Çünkü onların dili yok. Onların herkes kafasına göre algılıyor kanunları. Sokaktaki hayvanları topluyorlar ve nereye bıraktıklarını bilmiyoruz. Ormanlara falan bırakıyorlar. Aç kalıyor hayvanlar. Birbirlerini yiyor. O yüzden biraz daha onların hayatlarına saygı duymamız gerekiyor. Çünkü onların hayatlarının üzerine çöken biziz.
Evet.
Şehirlerde binalar yapıp onlara yani yiyecek bile vermeyecek kadar vicdansız olduğumuzu düşünmek istemiyorum. Maalesef gördüğümüz sosyal medyada gördüğümüz manzaralar hep bu yönde.
Ee, o yüzden hayvanların da tabii kısırlaştırılması gerekiyor bu saldırganlıkların azalması için. Ee, daha planlı programlı, daha insancıl yaklaşabiliriz diye düşünüyorum. Yurt dışları örnek gösteriliyor ama yurt dışında gerçekten hayvanların barınakları gerçekten yaşanılabilecek barınaklar.
Evet.
Ee, bizdekiler hapishane tadında yapılıyor.
Doğru.
Duvarlardan falan, demirlerden falan. Yani başka bir hayatı siz hapsediyorsunuz yani ne hakla.
Evet.
Yani bu pek demokratik olmuyor. O yüzden de hayvanların sesi olmak için elimden geleni yapıyorum. Sadece hayvanların değil, e, şiddete uğrayan kadınların, e, küçük çocukların başına gelen bütün o talihsiz olaylar, isimlerini bile söylemek istemediğimiz, görmek istemediğimiz manzaralar.
Evet, siz herkes. Evet.
Yani birilerinin sesi olmak zorundayız. Sadece şarkı söylemekle olmuyor. Ünlü olmak, işte belli bir pozisyonda olmak yeterli değil bir insanın insan olması için bence.
Doğru.
Hepimiz başarıyı kovalıyoruz, hepimiz gerçekten iyi olmak istiyoruz ama önce insan olmamız gerekiyor. Bu tür şeyleri de görmezden gelmek açıkçası kendi sınavınızı girmemek gibi bir şey. Yani Müslümanlar bilir bunu, yani herkesin bir sınavda olduğunu bilir. O yüzden bir hayvan size yaklaşıyorsa o sizin sınavınız zaten, hayvanın sınavı değil. Bunu böyle değerlendirmek gerekiyor ama maalesef biz böyle her şey uzak dursun, biz korunalım kafasında davranıyoruz. Ya böyle korunmuyoruz yani, böyle zarar veriyoruz. O yüzden de biraz daha insanlara bilinç gelmeli diye düşünüyorum. Biraz daha sevgi yaymalıyız. Hayvanlar için yaşayabilecekleri alanlar yaratmalıyız. Bir sürü zengin insan var. Yani çiftlikler açıp orada güzel hayvanları seven insanları çalıştırabilirler. Bizim de içimiz rahat edecek o zaman. Gerçekten çok huzursuz, içimiz yanıyor. Yani sosyal medyada gördüğüm her hayvan haberinde bütün bir günüm feci geçiyor yani. Ya hayvanın dilini kesmiş biri, biri kuyruğunu kesmiş, biri işkenceyle hayvanın neler yapmış, ses tellerini. Yani hayvan üretimleri var, evlerde üretim yapıp satıyorlar falan. Yani aslında ilgilenilecek çok şey var da yani çok yüzeysel şeylerle ilgileniyor herkes.
Evet. Yani uçak çıksa barınaklara mı gider bağış olarak?
Tabii barınaklara gider, çocukların eğitimine gider. Ee, bir sürü gidecek güzel yer var.
Bugün zaten
İnşallah o zaman size çıkar ya. <laughs>
bugün zaten burada olduğunuz için e, buradaki yetkililerden Yusuf Bey e, barınaklara e, bir bağışta bulunacaklar.
Evet. Sağ olsun. O da aynı bizim gibi hassas konularda. Bana da söyledi kendisi. Gelin isterseniz.
Siz de bir açıklama yaparsınız.
Bu güzel projenin öyle bir faydasının da olması beni çok mutlu ediyor gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Biz şöyle salonlarımıza gelen misafirlerimize barınak hayvanlarına götürmek için e, bir avuç mama ile bile gelseniz sizlere bakım hediye edelim gibi çok güzel kampanyalar yapıp misafirlerimizden mamalar, kedi mamaları, köpek mamaları almıştık ve bunları hayvan barınaklarına ve e, Polonezköy'deki hayvanları götürüp orada besledikleri noktalara götürüp e, bırakmıştık.
Ne kadar tatlısınız.
Biz de hem hayvan haklarına hem de insan haklarına çok değer, değer veren bir markayız. Size de e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize verdiğiniz destek için.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Sağ olun. Bu, bu fikir de harika bir fikir.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür,
Son olarak dişleriniz altın mı? Altın mı?
Taş hayatım, taş. Taş. Taşa taş.
Sarı, sarı da var efendim, o dikkat çekiyor.
Var böyle rengi ışıktan değişen taşlar.
teşekkür ederim.